Bugün günlerden Gaziantep.
Günaydın, merhaba.
Kapat diye. Kapat diye kapat. Günaydın, merhaba. Bugün günlerden Gaziantep.
<laughs>
Yeni indik. Ee, bizi almalarını bekliyoruz.
Aynen. Hava hakkındaki yorumlarınız Kutluhan Çolak.
Çok değişik bir havası var. Trabzon'da donuyorduk. Buraya geldik. Yanıyoruz.
Ama dona da biliyoruz.
Gölgeler soğuk.
Aynen.
Güneş yakıyor. Arası yok. on metrelerde hırka giyiyorum.
Yani.
Buraya geliyorum. Yarım kola geçiyorum. Öyle bir hava.
Düşün bunu Kutluhan Çolak söylüyor.
Ve burası çok düz. Ben bir Trabzonlu olarak buranın düzlüğüne şaşırdım.
Fark ettin değil mi uçakta?
Her, her yer düz.
Dümdüz yani. Dümdüz.
Tam bisikletlik yer abi. Burada bisikletim olsa var ya her yere bisikletle giderim. Tamam ablam mı lan? Değil herhalde, ne bileyim.
Evet.
Yani daha yani benim ilk izlenimim şehir, şehirle ilgili havası güzel ve düz olduğu için mükemmel bir şehir olduğunu düşünüyorum.
Düzlüğünden dolayı mı?
Evet. Tıraş oldum bu arada.
Bu bilgiyi neden verdim mesela?
Yani bilgileri olsunlar, benim hayranlarım var.
Allah Allah.
Tabii tabii. Bir tanesi polo sürüyor hatta her gün. Beyaz polo.
Sürüyor mu, sürmeye başlayacak mı?
Sürüyor sürüyor.
Peki.
Hayranıdır kendisi.
Başka söyleyecek bir şeyiniz var mı Sayın Çolak Bey?
Var.
Ne?
Görüşmek dileğiyle.
Bir sonraki durağımız neresi olur sence?
Ne bileyim. Allah bilir.
Yok hayır, onun için değil. Bugün için bahsediyorum. Yani ne zaman bir daha kamera açarız sence? Biraz zor gibi duruyor da.
Bugün biraz zor ya.
Aynen, bugün biraz zor. Neyse, açarsak görüşürüz. Açmazsak da bir yerlere ekleriz bunu. <laughs>
Bye.
Hoşçakalın.
Urfa ile Şanlıurfa ile Gaziantep'in sınırı Halfeti'deyiz. Şu an burası eski Halfeti olarak geçiyor.
Olmazsa bir tane de gelin alırım.
Ee, eski Halfeti de şöyle. Deniz altında, su altında kalmış.
Deniz altında mı?
Deniz altında aynen. <laughs> Su altında.
Şüpheli.
Ya burayı kes, tamam mı?
<laughs> Hayır.
Ya! Su altında kalmış. Sonra buna taşınmışlar.
Bak. Söylersen yeriz baba. Karagöz.
Ha, buranın buraya, buraya özgü bir şey var.
Belecilik.
Karagüz sadece burada yetişiyor. Onun kolonyasını falan da yapıyorlar. Ee, karagüllü dondurması da varmış.
Dondurmasını kolay.
Deneyeceğiz şimdi.
Tamam.
Ee, bak şöyle gösterebilirsin şurada hemen.
Genler zaten
Tabii onlar yapar.
o yapay. Kara...
Şimdi onu bilmiyorum.
Ezgi Hanım nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız efendim?
İyiyim.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş.
Teşekkür ederiz efendim. Bu kısıtlı zamanda bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz efendim.
Ne demek? Her zaman. Her zaman.
İnşallah bir sonrakine daha rahat, daha geniş.
Daha güzel gezeriz inşallah.
Öyle de abi dik abla ne yapayım?
Şimdi bir kahve içmeye gidiyoruz. Çok güzel manzarası olan bir yere. Orada açarız tekrardan.
Ok bay.
Sizin ama Kutlan Çolak ve Yiğitan Çolak. Şu an Ezgi Hanım kadraja girer misiniz? Şu an neredeyiz Ezgi Hanım?
Halfeti'de.
Teşekkürler. Mekanımızın adı ne?
Ha, artık belli.
Artuk Bey'le. Tamam.
Evet, kahve içmeye geldik.
Kadrajdan çıkmazsanız Yiğitan Bey'i yalnız bırakmayın.
Kahve içmeye geldik. Tamam.
Tamam nerede?
Kahve içmeye geldik ama e, sipariş almıyorlarmış.
Bizi sevmediler herhalde.
Alacaklar.
<laughs>
Bizimle alakalı değil, yoğunluklarıyla alakalı. Birazdan gelecek kahveler. İnanıyorum. Hasan amca beş tane Türk kahvesiyle gelecek, inanıyorum.
Olabilir. Kutlan Bey, burada yaşar mısınız?
Daha da gireyim.
Sıcak mı?
Yaşamam.
Ben yaşarım bu arada.
Burayı Nevşehir'e benzetti Kutlu.
<laughs> Sıcaktan
Çok
Değil mi?
dolayı.
sıcak ya bura.
Yok, çok sıcak değil de.
Sıcak sıcak.
Şu an sıcak değil. Yazın çok sıcak ama.
Şu anda sıcak.
Bunaltıyor mu yazın Trabzon'unki gibi?
Ha yok. Nem yok. Evet. Kuru bir sıcak.
Bunaltmıyor değil mi? Tamam, ben yaşarım o zaman. Ben tayinim ve Şanlıurfa istiyorum.
Hmm.
Ben, benim tayin isteme hakkım var mı?
Yok.
Bence bir kereliğine şey becer.
Aa, bitti.
Orada bak Gaziantep bir şey yazıyor orada.
Nerede?
Gaziantep Rumkale.
Ha bak orası Gaziantep'in yani şeyi. Neyi?
Onun yani Gaziantep'e bak.
Rumluk
Ee.
Siz.
Anlatıyor.
Değerli misafirlerimiz, tekrardan sizlere hoş geldiniz diyorum. Şu anda Fırat Nehri, Bilecik Baraj Gölü Havzası üzerinde. Üzerine Bilecik Barajı'nın yapımıyla beraber su seviyeleri dikey olarak kırk yedi metre yükselmiş ve bu köyün yüzde ellilik bir kısmı sular altında kalarak tamamen boşaltılmıştır. Tamamen boşaltılan bu köy buradan üç kilometre yukarıda yeni bir yerleşim alanı kurularak oraya taşınmıştır. Burada sular altında kalan yerler içerisinde iki tane okul, bir tane sağlık ocağı, bir cami ve Romalılar dönemine ait kayadan oyma bir kilise bulunmakta. Romalılar döneminde yerleşim alanı olarak kullanılmış olan bu köye baktığımızda burada inşa edilmiş olan evlerin hemen hemen hepsinin arkasında birer ikişer katlı mağaraların olduğunu göreceksiniz. Yani evler birer mağaraların önünü kapatabilecek şekilde inşa edilmişler. Günümüzde ise bulunmakta. Bu köyü tamamıyla yeniden yapılandırarak tatil köyüne çevirmeyi planlıyorlar. Yine ilçemizde çekimleri tamamlanmış olan Karagül dizisinin ilk bölümlerinde Özcan Deniz'in boğulma sahnesinin çekilmiş olduğu köy de burası. Yine bu köyü Benim Adım Melek, Yersiz Yurtsuz, Azat gibi diziler.
Balıklı Göl altı mı?
Ne haber?
İyiyim. Senden?
İyi. Balıklı Göl'e geldik.
Afiyet hiç çekmiyor.
Ha bunlarla.
Çektik biz. Sen yoktun.
Biz de bu şey şey telefon çekmiyor.
Biz Ezgi'yle çektik. Ha.
Ha, evet.
üç G misin? Sola üç G olmuş.
İyi.
Sen artık dört G'ye geçtik lütfen.
Sizin kafanızdaki yer daha küçük bir yer miydi?
Evet. Ben daha küçük bir yer bekliyordum ya.
Urfa'yı, Urfa'yı.
Ha, evet.
Hayır, Balıklı
Ben Urfa Balıklı Göl küçük.
Bu kadar.
Ay ya.
Şuraya Balıklı Göl diyor ya.
Orası ya Balıklı Göl. Şimdi mesela genel itibariyle ben mesela burayı buradan ibaret sanıyordum.
Bak balık var.
Ha evet, aynı dediğim gibi şurayı ama buraları değil mi? Burayı bilmiyordum mesela.
Hani bu balıkların büyümesi lazım bir şey diyecek ki. Oraya gelip balıkları servisleyelim.
Selçuköy'ü sen.
Bana söylemeye gerek yok yani.
Ve yani.
Şey, Balıklı Göl'e geldik
Bak
Çektim açtım zaten.
sadece şey.
Hamsili Göl arkadaşlar.
Hamsi.
Bak şu hamsi bak. Bak.
Şurada küçük olan mı?
Ha, hamsi bak.
Küçücük değil mi?
Baba.
Hamsi diyor onu.
Baba buradaki balıkların ismi ne?
Şey bunlar, çupra.
Çektim.
Aa, kuyruğunu atladı.
Atla.
Çok aklıma bizim evdeki baklar mı geldi?
Aklına bizim akvaryum mu geldi? Hiç alakası yok.
Hayır, onlara da böyle yem atıyordum, atlıyorlardı ya balıklar.
Ben yaptım burayı. Bitkili akvaryum.
Bitkisi yok ama.
Var altlarda var, yosun var altlarda.
Ay bak bak nasıl açtı ağzını. Bak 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 bak, gördün mü?
Gördüm gördüm.
E bitti. Niye çok komik ağızlarını açtılar. Gördün mü onları?
Benim karı kahve içiyor, bana almadı.
Sana aldım. Tam iski altı.
Ben bunu Instagram'a atmayı düşünüyordum. Beni rezil etti şu an. Tam iskefiyim.
He, tam, tam iski diyor.
Neredeyiz karım?
Göbeklitepe.
Burada. Telefon çalıyor. Ah. Efendim. Sıkıntı yok. Niye? Öyle bir yerdeyiz. Ne olduğunu bilmiyorum.
Bir tık yoruldum ve acıktım.
Ben de. Ben, ben bir tık acık mı?
Mikrofondan sesimi çekmiyor olabilirsin.
Çekiyor çekiyor, sen merak etme.
Elin orada.
Şimdi ben bir tık yoruldum, çok acıktım. Söyle.
Başka bir şey geliyor.
Şimdi neredeyiz?
Göbek.
Çok güzel manzarası var. Burası tarihin sıfır noktasıymış ama artık değilmiş galiba. Daha eski bir yapı bulunmuş.
Yiğidan'ı yine içeri. Yine de mi?
Abimin iki haftada üçüncü girişi.
Yiğidan artık ezberledi.
Artık buranın, artık buranın rehberi oldu.
Buradan daha yüksek yerler var.
Heh. İşte buralar hep denizdi.
Bak o bile o, o bile dedi ki orası orman. Orman olan yerde su vardır.
Eski Tepe dedin ya, onun devamını getireceğim düşünüyorum.
O kadar yeterli. Nasıl beğendiniz burayı?
Bak şurada var. Evet, beğendik. Yeter.
Olmazsa burada bulunur.
Evet, az önce Kobasi şovu gördük. Daha önce görmemişim gibi.
Daha önce görmemişiz gibi. Bence güzel yer.
Burada ayranı böyle ikram ediyorlar.
Bir dava şu. Verip kaçıp kaçırılması olur. Bunu yanlarını da aldılar. Sadece bir hoca var.
Çok berbat bir durumdayız.
Evet, gerçekten öyle. Saat üç buçuktan beri ayaktayız.
Urfa'dan e, Antep'e geldik. Uçağa bineceğiz. Ama Antep'ten buraya otogardan otobüsle. Sonra Antep'e otogardan buraya otobüsle geldik.
Hava yani.
Havaş'la geldik. Neredesin?